Kaliteli yem, hayvanlarınızın dengeli beslenmesinin temelidir. Artmash, hayvan besiciliği için güvenilir ekipmanlar sunmaktadır ve bugün sizlere civcivler için başlangıç yeminin peletlenmesini gösteriyoruz. 22 kW motorlu ve 2 mm kalıba sahip pelet makinemizin çalışmasını izleyebilirsiniz. 600 litrelik hassas dozajlı helezon saatte 200 ile 2000 kilogram arasında kapasiteye sahiptir. Üzerindeki frekans invertörü sayesinde istediğiniz hammadde besleme hızını kolayca ayarlayabilirsiniz. 22 kW gücünde pelet makinesi saatte 400 ile 800 kilogram arasında pelet üretir. Pelet makinesi %20 daha yüksek verim ve çok daha uzun ömür sağlayan konik rulmanlı sistemle donatılmıştır. Rulmanların yağlanmasına gerek yoktur ve konik rulmanlı pelet makinelerinde ses seviyesi oldukça düşüktür. Videoda makinemizin verimliliğini ve peletlerin kalitesini görebilirsiniz. Üretim kapasitesini ölçmek için önce kovayı yerleştiriyoruz, ardından 1 dakika boyunca çıkan ürünü tartıyoruz. Sonuç, civcivler için 6,99 kilogram kaliteli başlangıç peleti. Bu da saatte 419 kilogramdan fazla üretim demektir. Tam olarak aşınmış kalıp daha iyi sonuç verecektir. Peletleme hakkında daha fazla bilgi almak için Artmash'ın uzman satış danışmanlarıyla iletişime geçebilirsiniz. İhtiyaçlarınıza uygun ekipman seçimi ve tüm detaylı bilgileri memnuniyetle sağlayacaklardır. Servis ve bakım desteği sağlıyoruz. Güvenilir olanı tercih edin.